Ortalığı topladık. Mezemiz için malzemelerimizi masaya koyduk. Pilavımız bu arada pişti. Bir de ben fırını yaktım. Hilelik yapıp hızlıca ısınsın diye. Ayrıca Kuzey ne yapıyor ona bir baktık. Onu dinlendirdik.
Evet.
Bir de kahvemizi içtik.
Enerjimizi topladık.
Enerjiyi topladık geldik. Hemen hızlıca şu pilavı fırına atayım.
Tamam.
O renk alacak çünkü dışı ya.
Tamam.
Onu alayım. Sonradan da şeyin malzemelerini sayar. Yeşil elmalı cacığımızın sıcak. Olmuyor öyle hemen. Sıcak çünkü. Şunu böyle suyunu çektiği gibi kapattım altını. Bunu şimdi bunun içine üf, lezzet cümbüşü.
Çok güzel görünüyor.
Şunla
Yardımcı olmamı ister misin? Tutayım mı ben?
çok sevinirim. Hemencecik tadına bakabilmen için. Bence sen acıktın.
Evet, ben hemen tadına bakacağım. Mis gibi kokuyor.
Heh, ondan sana
Bir kaşık tattırıver istersen Tahsin Şef. Nihan Hanım iki canlı.
yeterince. <laughs> Şöyle tekrar söyleyeyim. Baharatıyla, lezzetiyle bir içinde. Bunun içine bademiniz olmadı ceviz koyun, fındık koyun. Kuş üzümünüz olmadı koymayın. Yani bu aslında orijinali ile yapılmış bir perde pilavı. Dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Dana etiyle yapabilirsiniz. Ya dolapta haşlanmış etinizi koyabilirsiniz.
Orijinal tavuk.
Birebir tavuk. Orijinali de tavukla birlikte yapılıyor. Yani o yüzden nasıl, yani size kalmış. Evdeki malzemelerle hep söylüyoruz ya, hatta bunu sana vereyim.
Tamam.
Tadına bakmak istersen diye. Ondan sonra yani size kalmış bir şey. Dilediğiniz gibi yapabilir, dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bunu kapağını güzelce kapatıyorum. Ha.
Efsane. Çok güzel olmuş.
Doğru söyle.
Bayıldım.
İşte şimdi bir de hamur, kıtır kıtır bir hamurla onu yediğini düşün.
Ben tencereyi alıp içeri gidermişim. <laughs>
<laughs> Şimdi böyle yaptık, üstünü kapattık ya. Bunun birbirine bağlamanın en mantıklı ve doğru yolu aslında. Şuradan bir bıçak alayım. Bu olmaz. Bu. Vallahi bir an şu şeyleri görünce dedim bıçağımı aldı koydu çekmeceye dedim ama.
Yok. <laughs> Niyetim vardı ama yakalanırım diye.
Yok. Al, biz sana hediye alırız sonra. Aa, bu arada hediye demişken, hani böyle yani biz her gün hediye veriyoruz normalde, konseptimizde bu var ama size özel farklı bir hediye hazırlayalım istiyorum bugün. Uygun mudur Zumurcuğum?
Tabii tabii, ben bir koşu gider hediye alır gelirim.
Çok teşekkür ederim bu kadar anlayışlı bir insan olduğun için. Ki normalde yapmaz.
Demiştiniz ama çok severiz birbirimizi diye.
Çok. Hemen bak beni hiç kırmaz, gördün mü? Konu siz olunca özellikle kırmayız.
Evet.
Hop. Bakın böyle yapınca bu otomatik olarak yapışmış oldu birbirine. Bu arada bu hamur böyle yoğrulup bir buzdolabı poşetine konulup dondurucuya atabilirsiniz. Yarın öbür gün yaptınız, mesela bu kaldı. Bunu da değerlendirmek istiyorum dediğiniz zaman da küçük böyle sütlaç pişirdiğiniz güveçler olur. Evinizde eğer onlar varsa hemen içine yayın bunu. O pilavı da onun içine kayın, üstünü kapatın. Alın size bir küçük de servis sunumu.
Evet.
Yani evinizde bunu böyle bir büyük yapıp üçgen kesmek zorunda değilsiniz. Küçük porsiyonlar halinde hamurları yayarak da yapabilirsiniz. Ama bunu dondurucuya attıktan sonra isterseniz bir sene sonra çıkartın, kullanın. Hiçbir şey olmaz. Şöyle bir araya getirdim. Bir de ben senden buzdolabı poşeti rica edeyim.
Tabii ki.
Şimdi ben bunu hemen fırına yolluyorum. O sırada biz güzelce diğer tariflerimize geçelim. 200-220 derecelik fırınlardaki fırını siz çok iyi bilirsiniz. Ekmek pişirdiğiniz ısıya getirin yani fırını. Ben bu fırını 210'a getirdim çok daha önce içinde ürün pişirmediğim için dengeli bakarak gideceğim.
Hı hı.
Ortalama 25 dakikaya renk almış ve kızarmış olur. Eğer seçtiğiniz pişirme kabı büyük, kalınsa bunu mutlaka şöyle bir 10 dakika pişirdikten sonra ters çevirip hiçbir şey yokken de kızarmasını elverişli hale getirin. Yani bunu yapmasanız da olur mu? Olmaz. Çünkü renk almaz. Hani onu denge kabınıza göre. Şimdi mesela şöyle kalın bir güveç gösterebileceğim, onu indiremem hiç. O dediğim az önce örnek verdim. Sütlaç güveçlerinde yapıyorsanız mesela 10 dakika kalıbın içinde o hamur kendini çektikten sonra ters çevirip üstü açık bir şekilde pişirin. Olur mu Zumurcuğum?
Peki davul fırını olanlar ne yapsın?
Davul fırınlarda bu süreç daha aza iner. Çünkü onların içinde fan sistemi olmadığı için birebir ısıyı gösterir. Isı olduğu için de 5 dakika kalıplı çıkarttıktan sonra kontrollü bir şekilde 10-12 dakikada öyle pişirin. Davul fırında kullanmıştım var bu arada. Beni oradan vuramaz. Hatta o da olmadı. Kuzine sobalarınız var. Sobanın fırınına atmak istiyorsanız onu da ananıza sor. <laughs> Ama ya. Bu arada dağları deviriyorsunuz oralarda ama neyse ben ablama yardım edeceğim. Temizleyeceğiz oraları.
Hiç problem değil.
<laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Dediğim gibi kuzine sobada attınız. Onun şakasını geçtim bir yana. Kuzine sobanın içinde de böyle o yandan alev aldığı için de çevirmeniz çok önemli bir detay orada. 5 dakikada da bir çevirerek güzelce renk alana kadar pişirin. Önemli olan şey hamurun pişmesi. İçi zaten pişti, unutmayın.